Var.
Hepiniz, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Doors'ta Hunt oynuyoruz. Bu bu arada arkadaşlar ben e, ne diyecektim? Neyse e, hatırlarsam videonun bir yerlerinde söylerim. Özel dünya oluşturdum. Neden? Çünkü insanlar, herkes geliyor, benim kafamı karıştırıyor. Hemen başlayalım. Ama arkadaşlar benim birazcık para biriktirmem lazım. Hiç param yok. O zaman hemen birazcık para biriktirip geliyorum.
Yok.
Evet arkadaşlar. Şimdi kırk üç liramız oldu. Hemen girelim. Burada. Bismillah.
Anne.
Arkadaşlar ses, arkadan ses geliyorsa özür dilerim.
Anne. Anne. Anne.
Bir şey anneyi kaldırma.
Anne.
Yunus Emre.
Anne.
Evet.
Anne.
Şimdi başladık. Bu ne? Bu ne?
Anne. Allah Allah. Anne. Anne. Anne.
Ondan sonra versene.
Hmm. Of ya, anne beni deli.
Yunus Emre ne istiyorsun?
Gel gel.
Yunus babam gelsin gideceğiz.
Bunu gelecek.
Evet.
Sende de araba var mı?
He. Arkadaşlar şeyi gördünüz mü? Orada bir canavar vardı. Ruh gibi bir şey. Gördüm diyenler like atsın. Görmedim diyen ay gördüm diyenler abone olsun. Görmedim diyenler like atsın. Allah Allah.
Arkadaşlar bu da ambuşa benzemiş ya. A adamların nasıl aklına geldiyse. Her seferinde ambush sanıyorum. Ah. Bu ne lan? Arkadaşlar bu ne?
Bir canavar var.
Kaydırmak için. Ne oldu ya?
Canavar var. Canavar var mı? Canavar.
Arkadaşlar ben... Hayır. Hayır bakmayacağım sana. Kapının aletlendi Allah korusun.
Size kilit mi yapıyor? Ne?
O da ne lan?
Ya.
Aa. Ambush mu? Rush mı geliyor ya?
Abi içeride burada canavar vardı mı?
Evet canavar var. Gördün mü?
Evet. Al sana canavar. Sen sen abi korkutuyorsun. Sen ben seni yok.
Ya yürü sen de sus ya.
Püh.
Arkadaşlar pü diyor bu. elli bir tane soru sorma sen de. Ne? Arkadaşlar üç tane verdi. Şaka mı bu? Ya gidin ya. üç lira veriyor.
Arkadaşlar bence bu bunu birileriyle yapabiliriz. Ben bunu tek yapamam. O yüzden hemen birilerinin yanına. Arkadaşlar geldik. Bu da özel server olmadığı için dört kişi.
Annem burası dışarı çıkartma.
Arkadaşlar tekrardan hatırlatıyorum.
Öyle. Öyle.
Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Of of. Sen susar mısın?
Susamam Yunus Emre. Burada video çekiyorum.
Ya.
Hele hele susun, hele susun. Ne istiyorsun Mustafa?
Abi.
Evet başladık.
Öyle ben dışarı çıkartma.
Ben bir de hayallerim.
Evet.
Bindik bir gemiye, kaptansa ben yine.
Benim annem Ozan'ı beni de dinlemiyor.
Dalmışım eski günlere, söylenen sözlere.
O.
İçim acıdı yine.
Bunu araya hasta hasta. Oh. Hastayım ya.
Sevmiyor, neden oynadın? Neden bu kalbi kırdın?
Neyse gitme bu Mustafa. Ee, hı hı. Oğlum nereye gideceksin? Karo!
Geldik evine geldik.
Nereye gezeceksin?
Arkadaşlar adamlar
Oğlum nereye gezeceksin?
Biz evine geldik de gel.
Dışarıda Emrah var, Emrah. Sana söyleyeyim. Tahtanın üstünde Emrah var. Bak sen evdesin üstüne üstüne.
Sonra mı? Osman babaannemi de ya.
Evet.
Yani
son anda arkadaşlar. Son anda.
orada Ahmet var ya. Sakın
Gördünüz mü? Son anda, son. Allah.
şimdi bu, bu yerde uzanıyor. Onları
Yukarıda uzanıyor.
yukarıda uzanmayacağım ya.
Arkadaşlar bir, bir şey diyemiyorum.
Sen yemek. Sen ye şimdi. Sen ye bakalım. Sen ye bakalım. Sen ye bakalım.
Aa, arkadaşlar yazık. Sadece bir çocuk kalmış. Neyse.
Böyle bak şey on.